Evet sevgili gençler, e, dersimize kaldığımız yerden e, devam ediyoruz. E, Fatih Sultan Mehmet Han malum e, Roma üzerinde düzenleyeceği son sefer e, esnasında Gebze'de ordugahında vefat ediyor. Son döneminde yaşamış olduğu rahatsızlıklar var. Özellikle e, gut hastalığı e, sultanın e, artık yürümesini bile engelleyecek duruma e, getirmiştir kendisini. E, ve e, ordugahta vefat eder. Vefatından sonra iki şehzadesi var sevgili gençler. Bir tarafta e, Bayezid Han, e, ikinci Bayezid, diğer tarafta ise Cem e, olmak üzere ikisi arasında bir saltanat mücadelesi gerçekleşecek. Tabii e, bu saltanat mücadelesine geçmeden önce isterseniz Fatih Sultan Mehmet Han devrinin genel özelliklerine bakalım. E, devlet kuruluş dönemini tamamladı ve yükselme dönemine geçti. E, Osmanlı Devleti imparatorluğa dönüşmüş oldu. Özellikle Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'da Sahn-ı Seman ve Tetimme adı verilen medreseleri kurdurmuştur. Ve Fatih Sultan Mehmet Kanunname-i Ali Osman'ı hazırlamış oluyor. Nedir bu Kanunname-i Ali Osman? Atalarım ve, ve dedelerimin kanunları adını verdiğimiz bir kanunnamedir. Özellikle Fatih Sultan Mehmet Han sevgili gençler hazırlamış olduğu bu kanunname ile kendisine kadarki gelen yazılı olan veya yazılı olmayan bütün kanunları tek bir çatı altında toplamıştır. Ve bu Kanunname Ali Osman'daki en çok e, üzerine durulan ve en çok tartışılan e, konu da şudur. Kardeş katli e, kanunu. E, Fatih Sultan Mehmet Han e, bu Kanunname Ali Osman'daki ifadesini aynen şu şekilde e, kanunlaşmıştır. Evlatlarımdan her kime saltanat müyesser ola, yani her kim saltanata e, talip olur, efendim iktidarı ele geçirirse e, devletin bekası için kardeşlerini katledebilir şeklinde e, dönemin din adamları, Şeyhülislam başta olmak üzere din adamları da bu kanuna ne yapmışlardır? Cevaz vermişlerdir. Yani caiz olduğuyla ilgili görüş belirtmişlerdir ve bu kanun bu dönemde çıkmıştır. Klasik Osmanlı mimarisi doğmuş oluyor. İlk altın para bakın bu dönemde bastırılmış oluyor. Daha sonrasında Hicaz su yolları meselesi ve Dulkadiroğulları Beyliği'nin Osmanlı'ya bağlanmasından dolayı Memlüklerle Osmanlı'nın arası daha da açılmış oluyor. Kendisini Roma'nın varisi olarak görmüş, dünyada tek bir imparatorluk ve tek bir imparator olmak için mücadele etmiştir. Topraklarını iki katına çıkarmıştır. Enderun Mektebi'ni kurmuştur ki bu Enderun Mektebi e, Topkapı Sarayı'nda ve Edirne'deyken Edirne'de, efendim İstanbul'dayken Topkapı Sarayı'nda e, eğitim veren dönemin en iyi okullarından e, bir tanesidir. Özellikle devşirme e, devlet adamlarının birçoğu buradan yetişmiştir. Belgrad ve Rodos seferlerine çıkılmış ama buralar başarısız olmuştur bu seferlerde. E, efendim Yine devam edecek olur isek şöyle. Donanma ilk defa bu dönemde güçlü bir hale gelmiştir. Divan başkanlığını sadrazama bırakmıştır. Bu da mesela Fatih Sultan Mehmet Han dönemindeki önemli uygulamalardan bir tanesidir. Fatih'e kadar genellikle padişahlar Divan-ı Hümayun toplantılarına başkanlık ederken Fatih Sultan Mehmet Han bunu ikinci adam olan sadrazama, günümüzün başbakanına ne yapmıştır? Bırakmıştır. Topkapı Sarayı'nı ve Eyüp Sultan Camisi'ni yaptırmıştır. Anadolu Kazaskerliğini kurdurmuştur. Culus bahşişini sürekli hale getirmiştir. Venediklere imtiyaz vermiştir. Osmanlı'yı Türk İslam dünyasının merkezi durumuna getirmiştir. Ve geldik sevgili gençler, Fatih Sultan Mehmet Han'dan sonraki e, sürece efendim ikinci Bayezid dönemi. Kendisine Sofu Bayezid diyenler de, Bayezid Veli diyenler de e, olmuştur. Fatih'in ölümünden sonra devlet adamlarının desteğini alan Bayezid Amasya'da Sancak Beyi olarak bulunuyor ve İstanbul'a hızlı bir şekilde gelerek ne yapar? Padişahlık koltuğuna oturur. Tabi kardeşi Cem, Cem de Cem Sultan olarak bahsedilir kaynaklarda. Cem Sultan da Konya'da Sancak Bey'idir. Fakat kendi, aynı anda iki şehzadeye de E, ulak gönderilmiştir. E, bir e, ulak Amasya'ya giderek Bayezid'e haber gönderecek. Bir ulak ise Konya'ya giderek Cem Sultan'a haber gönderecek. Fakat Konya'ya gönderilen ulak e, yolda e, öldürülüyor. Efendim bunun üzerine Cem Sultan'a haber geç ulaştığı için ne yapacak? Bayezid ondan önce gelerek tahta geçecek. E, Cem Sultan ise Konya'da sancaktayken babasının ölümünü geç duydu ve daha sonrasında Bursa üzerine yürüyor ve Yenişehir'de ne yapıyor? İkinci Bayezid'in göndermiş olduğu kuvvetleri yenerek Bursa'da padişahlığını ilan ediyor. Yani Cem'e Sultan dememizin sebebi de bu. Yani Bursa'yı fethettikten sonra kendi adına e, hutbe okutuyor ve e, aynı zamanda kendi adına para bastırdığından dolayı e, Sultan diyoruz. Bazı devlet adamlarının desteğini alarak burada adına hutbe okuttu, para kestirtti. Cem bu durumun çözümünü ülkenin paylaşılmasında gördü ve kardeşine teklif ettiyse de kabul görmedi. Eski Türk geleneğine göre bu ikili devlet teşkilatı veya ikili teşkilat dediğimiz unsura göre e, efendim Rumeli'yi e, ve Anadolu'yu kendi aralarında paylaşmasını e, teklif ediyor Cem Sultan abisine. E, tabii Bayezid'in buna teklifi de ilginç bir şekilde olur. Der ki bak kardeşim, Osmanlı nazlı bir geline benzer. Bir gelinin bir kocası olur. İki kocası olmaz diyerek bu bahsi de ne yapıyor? Kapatıyor. Ve Bayezid kardeşinin üzerine yürüyor. İki kardeş Yenişehir Ovası'na karşılaşarak Cem e, yenilir. Daha sonrasında Konya'ya çekiliyor. Konya'da tutunamayacağını anlayınca buradan Osmanlıların en büyük rakibi olan e, Memlüklere sığınıyor. Sultan Kayıtbay kendisini e, ısrarla çağırıyor. Koz olarak kullanacak. Efendim bin dört yüz seksen ikide Memlük desteğini alarak bazı Anadolu'daki beylerin desteğini de davetini de alan e, Cem tekrar Anadolu üzerine yürüyor. Halktan destek alamayınca şansını Rumeli'de denemek ister. Rumeli'ye geçmek ister. Çünkü e, annesi e, Sırp kökenlidir e, Cem Sultan'ın. E, Çiçek Hatun'dur. Çiçek Hatun'un dediğine göre Cem Sultan Rumeli'ye geçerse o bölgeden daha çok taraftar toplayacak ve o bölgeden İstanbul üzerine daha rahat bir şekilde sefer düzenleyebilecektir. Bu işi gerçekleştirmek amacıyla, yani Rumeli'ye geçişi sağlayabilmek amacıyla tarihi bir hata yapar ve Rodos'taki Saint Jean Şövalyeleri ile anlaşır. Şövalyeler Cem'i Rumeli'ye değil maalesef İtalya'ya götürüp Papa'ya satıyorlar. Böylece mesele bir dış mesele haline geldi. Papa'dan sonra Fransız Kralı sekizinci Charles İtalya'dan Cem'i alıyor. bin dört yüz doksan beşte ölünceye kadar Cem Sultan olayı Osmanlı'yı büyük e, problem e, olarak uğraştırdı. E, Çile ile geçen bir ömürden bahsediyoruz. Yani bir şehzadenin çile dolu yaşamı, çile dolu yılları. E, tabii e, Fatih Sultan Mehmet dönemi ve daha sonrasında e, Yavuz Sultan Selim dönemi arasında e, bir geçiş dönemi olarak bahsedilir. İkinci Bayezid dönemi. Yani Fatih döneminde seferler, galibiyetler, zaferler böyle peşi sıra gelmiştir. Yavuz Sultan Selim dönemi de keza öyle. İki dönem arasına İkinci Bayezid dönemine baktığımız zaman İkinci Bayezid dönemi biraz daha solgun geçmiştir. Bunun en temel sebebi de sevgili gençler Cem Sultan olayıdır. Cem Sultan olayı, yani Cem'in e, Avrupalıların elinde esir olması Osmanlı Devleti'nin dış politikasını, fetih politikasını bile etkilemiştir. Demin bahsetmiş olduğumuz bir olay vardı. Fatih Sultan Mehmet'in Kanunname-i Ali Osman'daki efendim işte evlatlarından her kime saltanat müyesser olursa devletin bekası için karındaşını katledebilir. İşte bu kanunun da ne kadar doğru bir kanun olduğunu ve Fatih'in bu kanunu çıkarmakta ne kadar böyle zekice hareket ettiğini gösteriyor. İşte şehzade eğer katledilmezse veya şehzadeler bu şekilde saf dışı bırakılmazsa devletin başına büyük problemler açabiliyorlar. Efendim, bu dönemdeki olaylara bakarsak Osmanlı-Memlük ilişkileri daha da bozularak savaşa dönüşüyor. Papa ve Avrupa devletleri Cem'i bir baskı unsuru olarak kullanıyorlar. Efendim fetih hareketleri yavaşlıyor. Osmanlı pasif bir dış politika izlemek zorunda kalıyor. Papa Cem'i kullanarak Haçlı Seferi dahi düzenlemeyi düşünüyor. Karamanoğullarına Cem'in sığınması bu beyliği gündeme getirdi ve bu beylik ortadan kaldırıldı. İspanya'daki Müslüman katliamı sırasında yardıma gidilemedi. Tabi burada bin dört yüz doksan üç doksan ikide gerçekleşen bu bir katliam var. E, Aragon Kralı e, Ferdinand'la Kastilya Kraliçesi Isabella evleniyorlar ve bu evlilikle Aragon ve Kastilya krallıkları güçlerini birleştiriyor ve güçlerini birleştirdikten sonra e, İspanya'da bulunan, Endülüs'te bulunan e, gerek Müslümanlar gerekse Yahudiler açısından çok büyük bir soykırım süreci başlıyor. İşte Cem'in Avrupa'da esir olması, Avrupalıların elinde esir olması sebebiyle ikinci Bayezid Han buraya askeri anlamda müdahale edemiyor ama göndermiş olduğu donanmayla ne yapacak? Buradaki Müslümanları ve aynı zamanda Yahudileri de ne yapacak? Buradan gemilerle alarak İstanbul'a ve civar kentlere getirecek. Efendim, Osmanlı-Memlük ilişkileriyle devam edelim isterseniz. Osmanlı-Memlük ilişkileri Yıldırım zamanında aslında bozulmaya başlamıştır. Sebeplerine bakıldığı zaman Osmanlı'nın Orta Anadolu'yu alıp Dulkadir Beyliği'ne sınır olup onu tehdit etmesi, Niğbolu Zaferi'yle Osmanlı'nın İslam dünyasında ön plana çıkması, Fatih Sultan Mehmet döneminde ilişkilerin bozulma sebepleri İstanbul'un fethiyle Osmanlı'nın İslam dünyasında itibar kazanıp Memlük'ün kaybetmesi, Dulkadirlilerin Osmanlı'ya vergi ödemesi, Ramazanoğulları üzerindeki çekişmeler, Memlüklerin Karamanoğullarını himaye etmesi, Fatih'in Hicaz'a su götürmek istemesi, Memlük'ün buna karşı çıkıp izin vermemesi. İkinci Bayezid zamanında ilişkilerin bozulma sebeplerine baktığımız zaman Ramazanoğullarının Osmanlı'ya vergi vermeye başlaması, Cem Sultan'ı Memlüklerin desteklemesi, ikinci Mahmut Şah'ın Hindistan'dan gönderdiği elçilik heyetine ve hediyelere el koyması ve göndermemeleri, Memlüklerin Dulkadir topraklarına saldırması ve Dulkadir Beyliği'nin Memlük'e karşı yardım istemesi gibi sebepler var. İşte bu sebeplerden dolayı bin dört yüz seksen beşte iki devlet arasında savaş başladı. bin dört yüz doksan bire kadar süren savaşta iki taraf birbirlerine üstünlük sağlayamadılar. Tunus Sultan'ın araya girmesiyle barış sağlanmış oldu. Yapılan barışta Dulkadiroğulları Osmanlı'ya, Ramazanoğulları ise Memlüklere verildi. Vergisi Hicaz'a verilmek şartıyla tabii ki. Evet. Fatih Sultan Mehmet Han döneminde bahsetmiştik. on altı yıl savaşları vardı Venediklerle Osmanlılar arasında. E, efendim ikinci Bayezid döneminde de bakın tekrar savaşlar devam ediyor. bin dört yüz yetmiş dokuzda ikinci Mehmet Venediklerle İstanbul Antlaşması'nı imzalamış ve onlara bir takım imtiyazlar, ayrıcalıklar vermişti. Fakat Venedikler Osmanlı'nın savaşı e, kaçınılmazdı. Çünkü Venedik'in Akdeniz'in hala en güçlü donanmasına sahip olması, Kıbrıs, Girit, Modon, Koron, Navarin gibi önemli kaleler Venediklerin elinde olması, Doğu Akdeniz'de Osmanlı'nın egemenliği Venedik'in ticaretine darbe vuruyor olması, Efendim Osmanlı'nın denizlerde güçlenmesi Venedik'in işine gelmiyordu. Venedik'in gücü ve sahip olduğu topraklar Osmanlı'nın hareket serbestliğini kısıtlıyordu.
Evet, bu gibi sebeplerden dolayı Cem Sultan olayının hallinden sonra bin dört yüz doksan dokuzda Venedik'le savaşlar başladı. Osmanlı donanması Venedik donanmasını yeniyor. Modon, Koron, İnebahtı ve Navarin gibi kaleler alınmış oluyor. Şurada bakın. Modon, Koron, bakın gördünüz mü? Şurada adalar. Venedik Haçlı dünyasından gereken desteği bulamayınca barış istiyor. bin beş yüz ikide imzalanan barışla Venedik kaybettiği toprakları bizim olduğunu kabul ediyor. Ayrıca yıllık vergi vermeyi yine kabul ediyor. Bu savaşlarda kazanılan zaferler Osmanlı'nın denizlerde kazandığı ilk ciddi zaferlerdir. Efendim bu zaferlerle Venedikler denizlerde güç olmaktan çıkıyor. Venedik'in yerini Batı Akdeniz'de yavaş yavaş Portekizler ve İspanyollar almaya başlıyor. bin dört yüz seksen dört yılında Boğdan'ın fethi tam anlamıyla gerçekleşmiş oluyor. E, Kili ve Akkerman kaleleri alınınca Osmanlı ile Kırım toprakları birleşmiş oluyor. Bakın şu bölge Kili ve Akkerman gördüğünüz gibi. Efendim e, bu da Kırım ordusunun Avrupa'ya yapılan seferlere katılmasını sağlamış oluyor. Boğdan'ın fethi Osmanlı-Lehistan ilişkilerini yavaş yavaş başlatmış oluyor. Bayezid döneminde İspanya'daki Beni Ahmer Devleti'ne yapılan saldırıya e, yardıma gidilememiştir. Demin bahsetmiş olduğum olay e, sebeplerini de zaten bahsetmiştik. bin beş yüz bir yılında Akkoyunlu Devleti'ni yıkan Şah İsmail, İran'da Safeviler Devleti'ni kurmuş oluyor. Bu Türk devleti batıya doğru genişlemek isteyince Doğu Anadolu'ya gözünü dikmiş oluyor. Yani artık e, Safevi Devleti kurulmuş oluyor bakın şu bölgede, şu topraklarda ve batıya doğru genişlemeye başlayınca e, Osmanlı Devleti ile kaçınılmaz bir savaşın içerisine giriliyor. Osmanlı ile baş edemeyeceğini anlayınca bölgedeki Şiileri kışkırtmaya başladı. Şunu unutmayın sevgili gençler. Osmanlı Devleti ile Safevi Devleti arasındaki en temel fark mezhepsel bir farklılık var. Osmanlı Sünni bir mezhebe sahip iken Safeviler Şii bir mezhebe sahip. Ve özellikle Şah İsmail, yani Safevi Devleti ve bu devleti kuran Şah İsmail, Osmanlı Devleti'nin içerisinde yaşayan Şii vatandaşları kışkırtarak onları Osmanlı yönetimine karşı e, galeyana getirmeye ve isyana e, teşvik etmiştir. Bunda da çoğu zaman başarılı olmuştur ki Şahkulu isyanı bu isyanlardan en önemlilerinden bir tanesidir. Osmanlı ile baş edemeyeceğini anlayınca bölgedeki Şiileri kışkırtmaya başladı. İkinci Bayezid bu olaylar karşısında biraz yavaş davrandı. Bu da bölgede Şahkulu ayaklanmasının çıkmasına neden oldu ki bu isyan gerçekten Osmanlı Devleti'ni baya baya uğraştıran bir isyan olmuştur. Bu isyanı aslında İkinci Bayezid'in oğlu olan birinci Selim, yani Yavuz Sultan Selim babasına e, bir ferman yazarak e, haber vermiştir. E, Şah İsmail'in bölgede boş durmadığını, büyük bir isyan çıkaracağından bahsetmiştir. Ama dediğimiz gibi Bayezid bunu pek umursamamıştır. Bu ayaklanma güçlükle bastırılmıştır. Bu ayaklanma karşısında Bayezid'in tutumu onun tahtının tartışılmasına neden olmuştur.
Evet. Bayezid'in tahttan indirilmesi e, olayı. Bayezid'in son dönemlerinde devlet işlerinde yetersiz kalması, Şii tehlikesinin artmasına neden oldu. Bu da devlet adamlarını düşündürmeye başladı. Devleti tehlikede gören devlet adamları tahtın değişmesine, e, yani tahtta bir değişiklik yapılmasına e, inanıyorlar. Trabzon'da vali olan Selim'in sertliğinden, Manisa'daki Korkut'un erkek çocuğu olmamasından dolayı Amasya'daki Ahmet'i padişah olarak düşünmeye başladılar. Burada şu var, yani Osmanlı Devleti'nde sevgili gençler birinci Murat dönemine kadar veraset kanunu dediğimiz bir kanun var. Bu veraset kanunu ta Orta Asya'dan birinci Murat'a kadar şu şekilde süre gelmiştir. Ülke hanedan ailesinin ortak malıdır. Yani hanedan ailesinden olan her kişinin tahta çıkmaya hakkı vardır. birinci Murat döneminde sevgili gençler bu kanunun e, kapsamı daraltılmıştır ve kanun şu şekle dönüşmüştür. E, Ülke E, padişah ve oğullarının malıdır. Kapsam daraltılmış oluyor. Bunda da iki sebep var bu kanunda yapılan değişikliğe. Bir tanesi merkezi otoriteyi kuvvetlendirmek, bir diğeri ise sevgili gençler efendim taht kavgalarını engellemek, azaltmak amacıyla e, bu kanun doğrultusunda, e, veraset kanunu doğrultusunda Osmanlı Devleti'nde tahta kimin çıkacağı net olarak belli değildir. Yani o babadansanız, beş şehzadeyseniz beşinizin de tahta çıkmaya hak ve selahiyeti, yetkisi vardır. Ne zamana kadar kanunda netlik olacak? birinci Mahmut döneminde netlik olacak. Bir, e, düzeltiyorum, birinci Ahmet döneminde. birinci Ahmet döneminde Ekber ve Erşet Kanunu çıkarılarak adeta netlik kazanacak. Ekber ve Erşet Kanunu'nda ne diyor sevgili gençler? Akıl ve ruh sağlığı yerinde olmak şartıyla e, Hanedan-ı Ali Osman'ın en yaşlı üyesi padişah olur şeklinde. Dolayısıyla burada şunu da belirtelim. Devlet adamlarının da kimin padişah olup olmayacağı üzerinde bakın etkileri var. Burada tekrar ediyorum bakın. Trabzon'da vali olan Selim'in sert bir karakterde olması, Manisa'daki Korkut'un erkek çocuğu olmaması, Amasya'daki Ahmet'i padişah olarak düşünmeye başlıyorlar. Diğer kardeşlerine göre merkeze daha uzak olmasının getirdiği dezavantajlardır ki bunlar babasının ölüm haberini en son alacak olması, hepsinden sonra İstanbul'a ulaşacağı, Doğu Anadolu'ya yakın olduğundan Şii tehlikesini iyi görüp babasını defalarca uyarmasına rağmen onun bir şey yapmaması ve devletin bekasını tehlikede görmesinden dolayı bir an önce tahtı almak istemesi. Önce babasından e, Rumeli'den İstanbul'a yakın bir sancak istedi. Fakat bu istek kabul görmedi. Çünkü o güne kadar Rumeli'den hiçbir şehzadeye sancak verilmemişti. Rumeli halkının Hristiyan olup şehzadeyi ayaklandırma ihtimalinin olması, Ee, Yavuz e, bu istekleri gerçekleşmeyince Kırım'dan Kefe'ye gidiyor ve burada oğlu Süleyman'ın da desteğini alarak babasının üzerine yürüyor. Yapılan savaşı kaybeder ve geri döner. Bu olaya karıştıran olayı e, da denir. E, babası onu affeder, Rumeli'de bir sancak verir. Böylece ilk defa Rumeli'den sancak alınmış oluyor. Yavuz'un bu hareketleri savaşta gösterdiği bahadırlık ve ikinci Bayezid'in pasifliği bazı devlet adamlarının e, ve askerlerin harekete geçmesine sebep oluyor. Bu kişiler ayaklanarak Selim'i padişah görmek istediklerini söylediler. Bayezid kargaşa artmasın diye oğluna tahtı terk ediyor. Böylece bin beş yüz on ikide birinci Selim, e, namı diğer Yavuz Sultan Selim tahta geçmiş oluyor. Evet. Sevgili gençler, hemen şununla başlayalım. Bu görseldeki e, maalesef e, yağlı boya resim Yavuz Sultan Selim'e ait değil. Yavuz Sultan Selim çünkü tamam e, pala bıyıkları var olan bir padişahtır. Fakat sevgili gençler, süsten, gösterişten hiçbir şekilde hoşlanmayan bir padişahtır. Ne kafasına bu şekilde bir taç takmıştır, ne Osmanlılar'da kızıl börk görülür, bakın kızıl şapka görülür, ne de kulağına küpe takar. Bununla ilgili çok efsaneler üretilmiştir. Efendim Mısır'a sefer düzenlemiş, bu sefer esnasında e, orada köleler kulaklarına küpe takıyormuş. Ben de Hadimül Haremeyn'in kölesiyim, ben de Allah'ın kölesiyim şeklinde. Bunların hiçbirinin belgesi, bunların hiçbirinin bir e, evrakı yok sevgili gençler. Bu konuda size tavsiye edebileceğim kitap Erhan Afyoncu Hoca'nın Yavuz'un Küpesi isimli kitabını okuyabilirsiniz. Yavuz'un İstanbul'da tahta oturmasından bazı devlet adamlarının desteğini alan Ahmet, Amasya'da kendisini sultan ilan etti. Ahmet ayrıca Safevilerle de işbirliği içerisine giriyor. Yavuz kardeşinin üzerine yürür ve Yenişehir Ovası'nda Ahmet'i yenerek öldürür. Daha sonra Şehzade Korkut'un üzerine yürür, onu da ortadan kaldırır. Böylece çıkacağı İran seferinde arkasında hiçbir güç bırakmamış olur. Yavuz Osmanlı'yı öncelikle tehdit eden iki mesele olduğuna inanıyordu. Evet. Bunlardan bir tanesi Safevi meselesi, diğeri de efendim Memlük meselesi. Safevilerin doğudaki faaliyetleri Osmanlı'yı rahatsız ediyordu. İran Anadolu'da karışıklıklar çıkarıyordu. Yavuz bu sefer sırasında Anadolu'yu bir baştan bir başa geçti. Yol üzerindeki Şah İsmail'i destekleyen grupları da cezalandırdı. İran topraklarına girdi ama Şah İsmail'i bir türlü bulamadı. Şah İsmail'in gayesi Osmanlı ordusunu yormak ve strese sokup karışıklık çıkarmaktı. Bunda da başarılı oldu. Yeniçeriler bu sefer esnasında efendim e, yorgunluklarından dolayı, efendim e, aylarca yol yürümelerinden dolayı Yavuz Sultan Selim'in çadırına dahi kurşun attıkları rivayet ediliyor. Yavuz bu olayı orada çok ılımlı davranarak çözüyor ama İstanbul'a dönünce çok sert olarak karşılıklar verecek. Nihayet İsmail ve ordusu Çaldıran'da yakalandı.
Devlet adamlarının ordunun yorgun olduğunu, hemen saldırılmamasını, ertesi güne bırakılmasını istedilerse de Yavuz hemen saldırdı. Şah İsmail'in ordusu kalabalık ve dinçti. Ama Osmanlı ordusunun en önemli ayrıntısı sevgili gençler, ateşli silahlar üstünlüğü. Dolayısıyla top ve tüfek üstünlüğü ne yapacak? Savaşın şartlarını Yavuz'dan yana değiştirecek. Sonuçta Yavuz Sultan Selim bu savaşı kazanıyor. İran'a büyük bir darbe vuruluyor. Şii tehlikesi ve propagandası bir zaman içinde ortadan kalkıyor. Doğu Anadolu Osmanlı egemenliğine girmiş oluyor. Kemah, Mardin, Diyarbakır kaleleri alınmış oluyor. Tebriz önemli bir bölgedir bakın, alınmış olunuyor. İstanbul'a gönderilen ilim ve edebiyat adamları Osmanlı'yı ne yapmış oluyorlar? Etkilemiş oluyorlar. Tebriz, Halep, Tebriz, Bursa, İpek yolu kontrolü Osmanlı'nın eline geçmiş oluyor. Çaldıran, bin beş yüz on dört Çaldıran Savaşı'ndan sonra Yavuz Sultan Selim dönüşte Dulkadir Beyliği üzerine yürüdü. Bunun sebeplerine baktığımız zaman Çaldıran Seferi'ne asker istenmesine rağmen asker gönderilmemesi, Memlüklerle işbirliği yapması ve yapılan Turnadağ Savaşı'yla bin beş yüz on beş yılında yapılan Turnadağ Savaşı'yla e, Dulkadiroğulları ne yapmış olacak? Tarih sahnesinden silinmiş olacak. Bu olayın önemli bir özelliği vardı sevgili gençler, Turnadağ Savaşı'nın. E, yapılan bu Turnadağ Savaşı'yla Dulkadiroğulları tarih sahnesinden silinmiş olacak ve Anadolu Türk siyasi birliği kesin ve net bir şekilde sağlanmış olacak. Bu önemlidir. Sonuçta Dulkadiroğulları Beyliği ortadan kalkıyor. Maraş Osmanlı'nın oluyor. Anadolu Türk siyasi birliği sağlanmış oluyor. Memlüklerle aradaki tampon beylik kalkınca Osmanlı-Memlük ilişkileri artık savaşa dönüşüyor. Yavuz'un Mısır Seferi meşhur. bin beş yüz on altı Mercidabık ve bin beş yüz on yedi Ridaniye Savaşlarını içine alan Mısır Seferi. Ee, bu seferin sebeplerine bakıldığı zaman Yıldırım zamanında başlayıp Fatih zamanında daha çok bozulan ikinci Bayezid zamanında savaşa dönüşen ilişkiler, Yavuz'un İslam birliğini kurmak istemesi, Halifenin Memlüklerde bulunuyor olması, Mekke Medine'nin buraya bağlı olmasından dolayı Memlük'ün İslam dünyasında bir ağırlığının olması, Osmanlı'nın baharat yolunu kontrol altına almak istemesi, Mısır'ın zengin olması, Dulkadir Beyliği'nin alınmasına Mısır'ın karşı çıkması, Ramazanoğulları üzerindeki rekabet, İslam liderliği mücadelesi, İran seferi sırasında Osmanlı ordusunun Suriye'den geçişine izin verilmemesi, Memlük'ün Osmanlı'ya karşı Safevilerle işbirliği yapması, Portekizlerin Hint deniz yolunda etkili olması. Bunlar Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferleri, Mısır seferinin sebepleri sevgili gençler. bin beş yüz on altı yılında Halep yakınlarında Mercidabık'ta ne yapıyor? İki taraf karşı karşıya geliyor. Efendim burada e, özellikle sevgili gençler bakın Anadolu üzerinden gelen Osmanlı ordusu bakın şu bölgeden ne yapacak? Hareket edecek. Ve önce e, Halep civarında e, yapılan Mercidabık e, Savaşı'nda bin beş yüz on altı yılında yapılan savaşta Memlük Sultanı Kansu Gavri yeniliyor. Böylece Suriye'nin fethi ne yapmış oluyor? Gerçekleşmiş oluyor. Bakın şu bölge bu savaşta gerçekleşmiş oluyor. Tabi e, bin beş yüz on altıdaki savaşı e, Mısır kuvvetleri Memlükler kaybediyorlar ama kaybettikten sonra ne yapacaklar? İş bitmiş olmuyor ve geri çekiliyorlar. Özellikle e, Memlük kuvvetleri e, ve e, Yavuz Sultan Selim de bu işi tam anlamıyla bitirmek üzere geri çekilen Mısır kuvvetlerini e, kovalıyor, takip ediyor. Bir süre Şam'da dinleniyor Yavuz Sultan Selim Han. E, Şam'da dinlendikten sonra Filistin üzerine geçiyor. Daha sonra Sina Çölü'nü geçiyor sevgili gençler. Bu önemli bir olaydır ve Sina Çölü e, gerçekten zor ve meşakkatli bir yolculuktur. Bir takım olağanüstü olaylar da burada e, gerçekleşmiştir. E, Yavuz bin beş yüz on yedide bakın Mısır'a geliyor ve bin beş yüz on yedide e, hükümdar Tomanbay'la Ridaniye e, mevkisinde ne yapıyor? E, bir savaş yapıyor ve bin beş yüz on yedi Ridaniye Savaşı'ndan sonra Memlük Devleti kesinlikle tarih sahnesinden silinmiş oluyor. Yavuz sekiz ay Mısır'da kalıyor ve buranın idari çalışmasını yapıyor. Burada Hicaz emirleri gelip kendisine bağlılıklarını sunuyorlar. Böylece bu topraklar da Osmanlı'ya bağlanmış oluyor. Mısır'dan Suriye'ye geri dönüyor ve altı ayda burada kalarak buranın idari yapılanmasını gerçekleştiriyor. Daha sonra İstanbul'a dönüyor. Sonuçta baktığımız zaman sevgili gençler, Memlük Devleti yıkılmış oluyor. Suriye, Mısır, Hicaz ve Filistin Osmanlı'nın oluyor. Bu saydığım maddeler e, Mısır Seferi'nin sonuçları sevgili gençler önemlidir. Testlerde de soru olarak çıkar. Tekrar ediyorum, Memlük Devleti yıkılmış oluyor. Suriye, Mısır, Hicaz ve Filistin Osmanlı'nın oluyor. Kutsal emanetler, bugün Topkapı Sarayı'nda sergilenen kutsal emanetler ne yapılmış oluyor? İstanbul'a getirilmiş oluyor. Ve halifelik Osmanlı'nın oluyor ve Yavuz Sultan Selim Osmanlı padişahları içerisinde ilk halife olarak karşımıza çıkıyor. Osmanlı teokratik yapıya bürünmüş oluyor. Yani din kurallarıyla yönetilen bir devlet yapısına bürünmüş oluyor. Baharat yolu Osmanlı'nın oluyor ama coğrafi keşiflerden dolayı maalesef çok fazla buradan biz ekonomik olarak ne yapamıyoruz? Yararlanamıyoruz. Doğu Akdeniz'deki Osmanlı hakimiyeti gerçekleşmiş oluyor. Venedikliler Kıbrıs için Memlüklere vergi ödemekteydiler. E şimdi Memlük devleti olmayınca e, Venedikler ne yapacaklar? Bu vergiyi Osmanlı'ya vermeye başlıyorlar. Ganimetlerden dolayı Osmanlı hazinesi zenginleşiyor. E, Cezayir Bey'i Hızır Reis ki ileride Barbaros Hayrettin Paşa olarak karşımıza çıkacak, Osmanlı hakimiyetini tanıyor. Bu da Osmanlı'nın Akdeniz'de güçlenmesini sağlamış oluyor. Osmanlı toprakları Yavuz Sultan Selim Han döneminde iki buçuk kat büyümüş oluyor. Yani iki bin üç yüz yetmiş üç bin kilometreden altı bin beş yüz elli beş bin kilometreye ne yapmış oluyor? Çıkmış oluyor. Osmanlı İslam dünyasının kesin lideri oluyor. Ramazanoğulları Osmanlı Devleti'nin himayesine giriyor. Büyük ölçüde İslam Birliği sağlanıyor. Osmanlı üçüncü bir kıta olan Afrika kıtasına geçmiş oluyor. Kuzey Afrika'nın fethi başlıyor ve Mısır bu fetihlerde üs olarak kullanılıyor. Osmanlı Türk İslam İmparatorluğu oluyor.
Yavuz bu seferden sonra Rodos ve Belgrad üzerine niyetlendi. Fakat bin beş yüz yirmide vefat ediyor. sekiz yıllık bir hükümdarlığı vardı sevgili gençler. Ee, onun için ikindi güneşi derler. Yani, e, ışıltısı vardır ama, e, dediğimiz gibi çok kısa süre, e, ne yapıyor? Gökyüzünde kalıyor ve, e, tarihçiler onun dönemi için sekiz yıla seksen yıllık icra sığdırmış büyük hükümdardır diye bahsederler. Çok iyi işleyen bir istihbarat örgütü kurmuş olup bitenlerden olup bitenlerden haberdar olarak dünya siyasetine hakim olmuştur. Türk İslam dünyasını tek elde toplamaya çalışmıştır ki anlatılır sık sık. Yavuz Sultan Selim'in önüne bir dünya haritası sermişler ve, e, Yavuz Sultan Selim dünya haritasını inceledikten sonra eh bir hükümdar için yeterli ama iki hükümdara fazla diyor. Yani rakip tanımayan bir yap-, yapısı var. Döneminde öncelikle tehdit doğudan geldiği için önce doğuya sefer düzenlemiştir. Bu önemlidir sevgili gençler. Yavuz Sultan Selim döneminde batıya hiç sefer düzenlenmemiştir. Genellikle doğu politikası geçerli olmuştur. Haliç tersanesi genişletilmiş, yeni tersaneler açmıştır. Donanmayı güçlendirmiştir. Yeniçeri Ocağı'nı yeniden düzenlemiş, Anadolu'dan da çocuk devşirme işlemine başlanmıştır. Ee, onun döneminde Yozgat'ta e, Bozoklu Celal adında bir e, isyan çıkmıştır. Daha sonra Anadolu'da çıkan isyanların hepsi için genel bir isim olarak Celali isyanları olarak adlandırılacak. Osmanlı maliyesi en güçlü dönemini yaşamıştır ki Yavuz Sultan Selim Han döneminde hazine dairesi ağzına kadar altına doldurulmuştur. Kendisinde bu konuda bir fermanı vardır. E, der ki benden sonra evlatlarımdan e, her kim hazineyi benden daha fazla doldurursa hazine onun mührüyle mühürlensin. Ama e, Yavuz Sultan Selim Han'dan sonra hiçbir padişahımız maalesef onun kadar hazineyi dolduramayacak ve hazine dairesi de hep Yavuz'un mührüyle mühürlenmeye devam edecek ve halifeliği eski durumuna kavuşturmuştur. Evet sevgili gençler. Ee, Kanuni Sultan Süleyman dönemine geçmiyoruz. Ders kitabımızda yüz otuz sekize kadar olan kısımları gördüğünüz gibi işledik sevgili gençler. E, haftaya e, yayınlayacağımız videoda da ne yapacağız gençler? Yavaş yavaş e, bin beş yüz yirmi bin beş yüz doksan beş yıllar arasındaki gelişmelerle başlayacağız. Yani ders kitabımızda yüz otuz dokuzdan itibaren işlemeye başlayacağız. E, bugünlük e, bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, işlediğimiz konularla ilgili bol bol testler çözmenizi de tavsiye ediyorum.